Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın 4. bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Ve de size çok güzel ve kutlu bir haber vermek istedim arkadaşlar. Çok yakında tatlıayıcık.store diye bir internet sitesi açacağım arkadaşlar. Orada benim kanalımın ürünlerini satacağım arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Kendim bir Tatlı Ayıcık logolu bir tişört tasarladım. Ve de çok yakında onları sitemizde satışa sunacağım arkadaşlar. Beklemede kalın. Alırsanız çok sevinirim. Tabi daha Allah bilir ne zaman olacak. Neyse, çıkar çıkmaz alırsanız çok sevinirim. Böylece daha çeşitli güzel videolar da gelebilir. Hatta Roblox çekmek bile planlıyorum arkadaşlar. Neyse, biz konumuza dönelim. Evet, Brawl Stars'a girdiğimde sol üstte Darling'in aksesuarını al diye, yo, 5. seviye çıkarma diye bir şey varmış arkadaşlar. Aksesuar zannettim. Bu ödül, aa, keşke benim Barley'im, yo, Darley'miş. Darley'im 5. seviye olduğu için başka bir ödül veriyor. Ya bu ne ya, 35 ne? Of ya, hayal kırıklığı. Ama çok güzel bir kostüm veriyor 6. günde. O 79 elmastı. Evet, zaten 15. günü biliyorsunuz. Her bölümde söylüyorum. Evet, bugün sizlerle birlikte yapabilirsek kazanma serisini 25 yaparız. Ve de görevlerden bakalım neler var. Zaten görevleri hiç yapmaya bile çalışmayalım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz çok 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 fazla ödev var. Biz Darly ile savaş topuna bir girelim bakalım. Aa, bu arada arkasında Crow'un hançeri var Darly'nin. Oha. Yeni fark ettim. Neyse, biz başlayalım bakalım. Let's go. Başladık arkadaşlar. Top bizde. Hop, aldım topu. Şu Poco Loco'yu neyse, ölme. Evet, trick shot atamadım. Hop. Bunu da kestik. Tam atmayacağım, hadi. Alın. Hani hehe, attım. Evet, birinci golümüzü attık arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kazanma serimizi 25 yapıyoruz. Hop, sen de git Poco Loco. Atmayacağım ya. Ya da atayım mı arkadaşlar? Dur. Hop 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 hop. Trick shot. Ah be, trick shot olmadı. Neyse, hiçbir şey olmaz. Kazanacağız.
Aa, internetim kasıyor. Aa, gidemiyorum. Aa. Attım. Evet, çok güzel bir şekilde 21 kere zafer kazandık. Acaba biz bunları kaça kadar sürdüreceğiz kazanma serisinde? Her bölümde 5 tane kazanma serisi kasıyorum. Bu arada gizemli geldi ve karakter çıktı zannettim ya. Kostüm çıktı. Neyse arkadaşlar, o da güzel. Bakalım, o panda. Pandalı bir kostüm geldi. Ama ben panda değil, bunu seçeceğim. Çünkü kanalımızın temasına uygun olsun. Böyle biz tatlı ayıcığız, bu da ayıcık olsun. Evet. Kesinlikle sizden gizli panda kostümü seçmeyeceğim. Neyse, böyle al kalsın bakalım. Evet. Bu arada özel etkinlikleri de açtık. Çok güzel. Neredeyse bütün etkinlikler var. Şu bir tane, iki tane. Bir mi iki mi? İki tane etkinlik yok. Evet. Orada sizden gizli bir şey yapacağım şimdi. Arkadaşlar çok güzel kostüm, dayanamadım, kusura bakmayın. Neyse, çift hesap açmaya bir biz Nita'yla. Aa, 5v5 geldiydi, doğru. 5v5 girelim. Evet, let's go. Evet arkadaşlar, başladı. Çok basit rakipler. Topu al. Biliyoruz oğlum topu alacağımızı. Evet. Da Barley'i aldık. Aa, Buzz var. Ne haber Buzz? Hop. Yakalasana. Aa, NPC'yim ben. Hehe. Attım. Evet, birinci golümüzü attık. Evet, hemen alalım. Uuu, ne yaptın? Panda. Panda saldır panda. Panda ölme be panda. Vur. Baz vur baz. Baz. Helal baz. Bak güzel oynuyor bu da ha. Sevdim bazı. Pas gel abi. Pas. Pas pas. Teşekkürler Poco Loco. <laughs> Adamlar beni duyuyor sanki ya. Komik biraz. Hop. Bum şakalaka. Attım. Maç bitti. Çok kısa sürede bitiriyoruz maçımızı. Bu arada adamlarda bir sürü güzel karakter var ya. Ben kendimi çok yalnız hissediyorum. Bu arada yıldız oyuncuyum galiba. Kaç para verdiler ya onlara? Dur bakalım. Adamda Mortis falan vardı. Oha. Mortis pahalı 175. Tabi o token yolundan açmıştır. Buna ne diyorsa artık. Kredi yolu mudur nedir? Evet. Neyse.
Evet arkadaşlar, maçımıza girdik. Çift hesaplaşma. Keşke teke girseydim ya El Primo'yla. Benim şu anlık benim karakterlerimin içinde en sevdiğim. Çok seviyorum El Primo'yu. Çok iyi oynuyor. Evet, bir sürü yük aldık. 4 oldu bile. Güzel. 5 oldu hatta. Şu Nita'yı da alalım. Geber. Evet, öldü Nita. Şurada bir ikizim var, onu da öldüreceğim birazdan. Bayağı yük alalım. Evet, bu kadar yeterli. Ne haber ikiz, gel gel. Seninle güreş tutalım. Aman hadi korkak, gel. Gel buraya, geber. Ha, ultisini kullanamadı. Merhaba Jacky. Hey, boşu boşuna atladım. Neyse. Alacağız her türlü. Kaçma. Merhaba, arkadaş olalım mı? Ya bu bana niye saldırmıyor diyedim. Pokolog. Saldır. Oo, ne oluyor? Ne oluyor? Sakin easy boy. Hop, bye bye. Oh, aldık, ne oldu daha demin? Herkes farklı birine atladı. <laughs> Sanki atlama yarışması gibi bir şey yaptık. Evet, bakalım. Token yetiyor mu? Oo, 4 tane token daha almamız lazım. Bunlar kredi mi deniyor? Ne ya artık bilmiyorum. Yorumlara yazın neden diyene. Bak yeni aldığımız duello. Duello'yu da yapalım. Güzele benziyor. O bu arada tam güzel savaşçılar geldi. Ama ben şunu bir Darly ile değiştireyim. Evet. Şu anlık güzel. Hadi bakalım. Duello'da girelim bakalım. Duello güzel bu arada. 2 kişiyle oynanıyor normalde ama 6 kişiymiş gibi gözüküyor. Tabii çoğunuz biliyordur. Anlatmaya gerek yok dedim. Adamda Squeak var. Ya adamlar nasıl aldı böyle gizemli karakterleri ya? Ben fakirim. Bende bir tek Süper Ender ve Enderler var. Ama bize işlemez aga. Geberdin. Ya spreyleri açamamışız hala. Ben böyle bir takıntım var. Her maç emoji atıyorum. Atmazsam olmuyor. Merhaba Brock. Hiç seviye yükseltmemiş. Merhaba. Arkadaş olur musun? Olacağım mı olmayacağım mı? Oo, ölüyordum ha. Ölüyordum. Korktum bir an. Evet. Çok kolay oynuyor. Tek atıyorum. Hop bu şakalaka. Hop bum. Sürekli atlıyorum ha. <laughs> Evet, aldık 24 kazanma serisi. Bu arada bir şey oldu. Bozuldu Brawl Stars. Gizemli. Ve çok kötü bir şey geldi. Ne yapayım ben onu ya? Ha, bu arada bir savaş kazanırsak Jack'i mi alıyoruz yoksa?
Kaç tane veriyor? Aha vallahi Jacky alıyoruz. Bir savaş kazansak Jacky alıyoruz arkadaşlar. Oley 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 oley. O zaman hadi bakalım girelim. Giremedim. Neyse girdim. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın dedim ve yine Fang çıktı ya. Sürekli gizemli karakterler geliyor. Fang gizemli miydi neydi? Ama biz yine de alıyoruz. Merhaba. Ya niye bu kadar dibime giriyor bu Colt ya? Çok kötü oynuyor. Dislike. Arkadaşlar her videoma like atarsanız çok sevinirim. Böylece daha çok Brawl Stars serisinin devamı gelir. Bu arada çok kötü oynuyor. 2 dakikada öldürüyorum. Yani çok sevinirim abone olup like atarsanız. Ve böylece tatlıayıcık.store daha çabuk gelebilir internet sitemiz. Ya bilerek vurmuyorum. Bak ama adam da vurmuyor bak. Adam vurmuyor bana ya. Aa, çok komik ya. Jacky'yi aldık arkadaşlar. Jacky'yi de aldık. Uuu çok görev yaptım. Kaç tane? 3530 mu? 3530 şey verdi zımbırtı. Oha. Yok artık. Oo, yok artık. Hepsini açalım bakalım. 10 elmas geldi. Süper Ender. Poco Loco'nun şeyi çıktı. Evet. Yine Star hediyesi. Hop. Ender. Hop. Jacky birazdan alacağız. Ha bu arada iki savaşçı alabiliriz. Galiba bir de ondan sonra 160'lık şey vardı. Hem Jacky hem başka bir savaşçı alabiliriz. Evet. Bakalım Jacky'yi aldık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Evet şu anda aldık. Evet geldi Jacky'miz. Selamünaleyküm Jacky. Haydi. Yeni bir ender. Hii, çok zor karar. Çok çok zor karar. Ne yapsam ya? Hadi Colt'u seçeyim madem. O da geldi. Haydi. Destansı sonunda destansıları geçtik ya. Bo tabii ki. Bo'yu severiz. Evet 180 de oraya geldi. Evet. Aa bu arada 25 kazanma serimiz olmuş. Ben ona hiç dikkat etmedim. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için buraya kadar gelenlere. Kucak dolusu sevgiler. Yani teşekkür ederim. Thank you very much. Tepelerim geri kaç.